Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün yirmi birinci bölümden devam ediyoruz. Hazır mıyız? Evet, evet. Oo, soğuk bir yerdeyiz. Burası çok soğukmuş. Oo, çok soğuk. Ne yapalım? Nasıl ısınalım? Ateş yakalım. Çıktı, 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 çıktı. Isıt, ısıt, elleri ısıt, elleri ısıt. Hayır ya. Neden öyle oldu ki? Isınmadı işte, dondu. Neden öyle oldu ki? Isınması lazımdı. O zaman ne yapıyoruz? Diğer seçenek biber de onu seçiyoruz. Acı. Yandım. Aa, kunduz. Kunduzdan nasıl kurtulalım? Kunduza fıt diye böyle küçücük vuralım. Şimdi kunduz geri gitsin, içini kaçsın. Cu cu cu. Goodbye kunduzcuk. Bye kunduz, bayan kunduz. Oo, burada bir delik var. Bu delikten nasıl kurtuluruz? Bir e, önceki bölümlerde böyle bir delik vardı ve biz kova, kovayla bir şey dökmüştük. Bence gene onu yapalım. İşimize yarar. Su döküyoruz ve su donuyor. İşte bu. Gülücükler, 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 gülücükler. Ha, tabii ki de başarıyla geçtim bu bölümü. Yuhuu! Evet, yirmi ikinci bölümdeyiz. Ay, elbisenin güzelliği, minnoşluğu ve pembişliği çok güzel. Oo, ne var burada? Kardan adam var. Kardan adamdan nasıl kurtuluruz? Güneş yapalım, ısınsın, güneş gitsin. Böyle ısıtsın onu, eritsin, böyle kardan adam gitsin. Ya. Ciu. Teşekkür ederiz güneşe. Ciu. Aa, korkunç bir ayı. Büyük korkunç bir ayı. Ne yapmalıyız? Gül versek ayı gülden ne anlar? Balları çok sever ayılar. Bal verelim. Al bakalım. Aa, arı soktu onu. Demek ki bazı ayılar gül istiyormuş. <laughs> Aa, ölü taklidi yaptık. Kaç kaç kaç, git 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 git. Kalk kız. Aferin sana. Nasıl da kurtulduk ayıdan. Bravo bize. Oo, acıktık. Ne yapalım? Yemek. Yemek söyleyelim. Yemek söyleyeceğiz ama ilk önce telefon etmemiz lazım. Hazır böyle fıçık diye yollamazlar bize. Yemek sipariş verelim. O uçarak hamburger geldi. Afiyet olsun. Yarasın. Tatlışım benim. Yuhuu. Yine kazandım. yirmi üçüncü bölümdeyiz. Evet.
Aa, ne oldu? Uykusu geldi. Çadır kurayım da dinlen. Ay minnoşum benim. Uçtu gitti çadırım değil mi? İşte öyle olmuyor o işler. Ben de bilemedim ne yapacağım. <laughs> Evet, demek ki diğer seçenek neydi, onu yapacağız. Kazalım bir çukur, içine yatalım o zaman. Oo, eski Bimo evi, iglo evi. Uyuduk kalktık iglo evden. Aa, düştük işte. Yardım yardım yardım. Simit atsınlar, simitle kurtulalım. Ama donduk. Olmadı gene. Ben çok fazla game over olmaya başladım ya. Neden böyle oluyor? Devam etmek istiyorum. Diğer seçeneği seçeceğim. iki yüz altınımı harcadım. Sıcak su. Oo, çok güzel değil mi sıcak suyla? Ha, benim elbisemi çıkarmasaydı keşke. Pembe elbisem daha güzeldi benim. Olsun, mor da güzelmiş. Aa, tatlı bir tane e, köpek varmış. Köpeğe ne yapalım? Kemik atalım koşsun. Ama bizi almadı. Ama ya. Bir tane daha harcayacağım işte. Olta atalım. Çiu. Ha, oltayla kemiği tutacağız. Ve o onu takip edip bizi götürecek. Harika. Yuhuu. yirmi dördüncü bölüm. Ay yorulmuş benim yavru köpüşüm benim yorulmuş. Durduk. Neden durduk acaba? Tavuk acıktı bence. Köpük, köpüş acıktı. Köpüşe tavuk verelim yesin. Oh. Uyusun da biraz. Ama olmadı ki. Niye gitgide çok zorlaşıyor bu bölümler ya? Tamam. Şimdi fare yapalım. Ha, fareyi yakalamaya çalış. Koş koş. Aferin. Evet. Nasıl geçeceğiz buradan? Bu ne bilmiyorum. Bunu yapalım. Oo, kanatlarla I can fly. Ama uçabilirsin ama. Uçabilirim. I can fly. Para harcamayacağım artık. Para kolay kazanılmıyor sonuçta. Her şeyde de altın harcayamam arkadaşım. Hep benden medet umuyorsun. Azıcık da sen yardım et ya. Fareyi. Evet. Fareyi takip et tatlışım. Evet. Burayı nasıl geçeceğiz? Tabii ki de yağdı yağmur. Lay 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 lay. Gökkuşağıyla geçiyoruz. Allah'ım. Bu çok güzel bir gökkuşağının üzerinden geçiyorum. Tın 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 tın. Aa, bu ne? Kar canavarı mı? Bu ne ya? Ne yapalım? Onu yakalım mı? Ne yapalım? Kar yaratığı. Onu eritelim bence ateşle. Belki erir. Ateş yakalım. Aa, küçücük kaldı. Tatlış bir şey oldu, eridi. Aa, bakın nasıl da eridi. Nasıl da kurtulduk. Ay, canısının Bir tanesi. Peruk verdi bana ama sağ olsun. Daha sonra ilgileneceğim. yirmi beşinci bölümdeyiz. O çok susadım. Su bulmam lazım. Nasıl su bulabiliriz? Bakalım nasıl su. Mataradan su içeriz. Ama bulmak istiyoruz. Belki de bunu yaparız ve su çıkar. Evet işte bu. Su kuyusu. Su bulduk. Yuhu. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Aa, yılan. Yılan. Yılandan nasıl kurtulacağız? Bunlar neye benziyor bilemiyorum. Hiçbir şeye benzetemedim şu anda bunları ama şu böyle dans ettiriyorlardı ya yılanı, kaval gibi bir şeydi, müzik aleti gibi bir şeydi. Belki öyle dans ettirebiliriz. Çiv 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 çiv. Bütün yılanları başımıza topladık ama işte. Yanlış. Yanlış seçim. Bu kez olmadı. Umarım bir dahakine olur. Bir daha yirmi beşinci bölüm oynayacağım. Lay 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 lay. Çok susadım. Su istiyorum ve ben su kuyusu kazacağım. Lay lay lay. İşte böyle. Böyle hızlandırmış olsa buralar tık diye geçiverse çok güzel olacak. Ama gitgide zorlaşıyor bu bölümler. Ben anlamadım ya. Gerçekten zorlaşmaya başladı. Yılan ağzını kapatıp. Aa, bundan bir tane de benim kaynanama lazım. Oo, hortum var. Ne yapalım ne yapalım hortumdan. Hortuma kürekle bir şey yapamayız. Maske takalım hortumdan. Kum yutmayalım. Bir şey olmaz. Yok, mantıksızmış. Bence çok mantıklıydı ama oyun için mantıksızmış sanırım. No thanks. yirmi beşinci bölümü geçemedim. Bir türlü yirmi beşinci bölümü geçemiyordu. Ağlıyordu küçük kız. Yapma diyordu. Evet. Buraları hemen fıtı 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 geçeceğiz. Burada kırmızı bir tane maske gibi bir şey vardı. Onu tak veriyorduk, takıyordu. Sinekçik. Yani yılan. Evet. Dam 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 dam. Hortumdan kürekle kurtulacağım. Yo! Köstebek gibi alttan alttan gidiyorum. Yaşasın. Oo, piramit buldum. Bakalım piramidin içinde ne var? Çuu, yirmi beşinci bölümü geçtim sonunda. Biraz zor oldu benim için ama bunu başardım. Sonunda yirmi altıncı bölümdeyiz ve piramidin içerisindeyiz. Bakalım piramitte neler var. Bu mızraklardan nasıl geçebiliriz acaba? Nasıl kurtulabiliriz? Şu aletle fıçık diye çekeriz, onlar da gider bence. Çuu! Kendimi düşürdüm. Olmadı. Bugün şanslı günümde değilim galiba ben. Ya da mantıklı bir günümde değilim herhalde. <laughs> Ateş yakalım. Ne işe yarayacaksa ateş artık ben de bilmiyorum. Ateş yakınca onlar gitti. Vay canına, bu daha mantıklıymış. <laughs> Ha, terazi var. Terazi, lastik, jimnastik. Kapıyı nasıl açarız? Boks eldiveniyle. Pam! Ha, öyle açarız. Neden bu kadar başarısızlık üstüne başarısızlık acaba? Bir daha baştan oynayacağım. yirmi altıncı bölümü tekrar tekrar oynuyordu küçük kız. Ateş. Çiu. Dın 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 dın. Evet. Kapıyı da tüycükle açacağız. Nasıl açacağız tüycükle bilmiyorum. Aa, oradaki teraziyi kullanmamız gerekiyormuş. Ay bir mumya. Mumya. Daha nasıl kurtulabilirim? Kediyle. Kediyle kurtulayım. Kediler, kedileri sever mumyalar. Sevmezmiş, korkarmış pardon. <laughs> Evet, ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Mantar kullanıyoruz. Mantar ne işe yarayacak bilmiyorum ama beni büyüttü, kocaman yaptı. Allah'ım şeye döndü bu. Mario'ya döndü. Çu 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 çu. Mario oyunu vardı çok öncelerden. Ona benzedi. Çu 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 diye. Dım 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 dım. Aa, bir bitki ve et yiyen bitki. Etçil bir bitki. Ne yapalım ona? Böcek ilacı sıkalım. Çiu. Aa, bir işe yaramadı. Olsun. Olsun. Bunu yapabilirim. Bunu başarabiliriz tatlım. Evet, etçil bir bitki ve onu sakızla kandırdık. Hmm, neredeyiz gene? Bir şey yapmam lazım. Ne yapmam lazım? Yarasa. Yarasa. Abrakadabra. İşte bu. Büyü yaptım. Çu çu çu. Yarasa oldum. Batwoman oldum ben. Yüzerek geçelim mi buradan? Hadi yüzerek geçelim. Çu. Aa, mumyalar yedi beni. Allah'ım. Bugün şansım yaver gitmiyor. Bu kızı bir türlü kurtaramıyorum ben. Neden tanrım, neden? yirmi yedinci bölümü oynayalım bir daha. Ne yapalım artık? Yapacak bir şey yok. Evet, sana sakız vereceğim. Tatlış güzel etçil bitki. Al bakalım sakız. Gıdıcak gıdıcı yine. Gel bakalım. Abrakadabra, okus pokus. Yarasa oluyoruz. Uçuyoruz. Buz, buz. Donduracağız orayı ve tıkır tıkır yürüyerek geçeceğiz. Yani bu da bilmiyorum. Ama bana simit daha mantıklı gelmişti.
Oo, ayakkabılar. Yeni ayakkabılar. Çok severim. yirmi sekizinci bölüme ilerliyorduk. Çöldeyiz. Hava sıcak mı sıcak? Aa, bataklık. Ne yapmalıyız? Bataklıktan nasıl kurtulalım? Şey yapalım. Ee, lambacını çağıralım. İşte bu. Dile benden ne dilersen. Ne dileyelim? Ev istiyorum ben, araba istiyorum ben. Yakışıklı bir tane birini istiyorum ben. Koca evlenmek istiyorum ben. <laughs> Para istemeyelim ya. Yağmur yağsın. Okidoki. Bak her yer yemyeşil oldu. Çok güzel oldu. Başka ne isteyelim? Kutu isteyelim. Kutuda ne olacak bakalım. Okidoki. Kutunun içinde ne var acaba, merak ettim. Kutuyu aldı götürüyor ya. Niye bize göstermedin kutunun içindekini acaba? yirmi dokuzuncu bölüm. Hala o kutu var. Bu kutunun içinde ne var acaba? Gerçekten çok merak ediyorum. Aman tanrım, kutuyu kaybettim. Ne isteyelim, ne isteyelim, ne istersin diye soruyor bize. Ne isteyelim? Kutuyu tekrar isteyelim. İşte bu altın dolu bir kutuymuş. Aa, nereye geldik biz? Masa. Masayı nasıl isteriz? Nasıl bir masa yersin? Hmm, nasıl bir masa yersin? Böyle. Meyve, sebzeli sebzeli. Hmm, çok enteresanmış bu bölümü anlamadım. Ama olsun, gene de geçtim. Hamakta uyumak ister misin tatlı kız? İşte bu, ben de isterdim. Ay ne güzel olur hamakta sallanmak. Yaşasın. otuzuncu bölümdeyiz. Evet, televizyon bizi içine çekti. Diye içine çek beni. Nerelere gittik? Eski çağlara mı gittik? Nerelere geldik? Işık da yok buralarda. Ne oluyor? El feneri lazım. Ha, el feneri de bozuldu. Görünmeyen canavarlar da çıktı. Sadece gözleri gözüküyor. Bizi içine çekiyor. Diye içine çek beni. Biraz ışığa ihtiyacım var tatlım da artık kıvılcım çakarız böyle taş taşa sürterek. Çuv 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 ateş yaktık. Eski çağlara döndüysek el fenerinin ne işi var orada zaten? Ha, dinozor. Aç bir dinozor. Bakın da bakın. Ne yapalım bu dinozora? Bu ne bilmiyorum. Bunu vermek istiyorum. Fotoğrafını çekelim. Aa, flaştan gözleri döndü. Başı döndü işte. Kaç kız. Kurtar kendini benden. Bu kaya yolumu benim kapadı ben bu yolu. Kayaya ne yapalım? Ispanak yiyelim, güçlü olalım ve kayayı fırlatalım. İşte bu Temel Reis style'a.
Yaşasın. Yaşasın. Harika gibi bölümü geçtim ve maviş bir tane güzel bir elbise kazandım. Teşekkürler. No thanks. Evet, sıradaki bölüme geçelim arkadaşlar. otuz birinci bölümdeyiz ve mağaradan çıkıyoruz. Hah, hah. Öyle tuzaklara düşersin. Önüne bakmadan akl-, aklın bir karış havada gidiyorsun ya. Makastan kesiverelim kurtulalım. Hoppacık. Ha, olmadı. Tamam olsun. Diğerini merak etmiştim zaten. Keşke ona bassaydım. Çık çık çık. Hop. Bakalım bu neymiş? O iksir içtim, küçüldüm ve büyüdüm. Aman tanrım ya, çok tatlıyım. Kalpçikler. Haber haber hop. Lama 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 lama. Cam cam cam. Ne diyor bu? Anlamıyorum. Ben de bir eski çağlardan biri olayım. Ay bana aşık oldu. Ya. Hamara humara humma. Cumbala cumbala humma. Cambala bumbala bumba. Al bakalım. Heh, öyle sen takıl. Eğlen öyle. Oh, iyi eğlenceler sana tatlışım. Bu bölüm oldukça kolaydı. Ay elbiseni yerim senin minnoş tatlışım benim. Evet, bu arabayı nasıl ilerletebilirim? Nasıl ilerletelim? Ayağımızda şey, eski taş devri zamandaki gibi fıtı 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 gitsin ayağımızda. İşte bu. Çakma taşlar gibi. Heh, buraya nasıl geçeceğiz? Gene bir şey. Bir tane köprücük kuralım. Köprücükten geçelim ve suya düşelim. Et ne işe yarayacaktı orada? Ben onu anlamadım ya. Böyle para vereceğim bir daha. Et atacağım. Ha, timsahın üstünden geçtik biz. Çu çu çu. Ha, araba battı. Ne yapalım? Araba battıysa burada botlarımızla bir şey yapamayız. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum ama bot bilmiyorum. Enerji içeceği. Aa, ilk defa mantıklı düşündüm. Pembiş botu seçecektim. Olmuyor diye gittim. Öbürünü seçtim, gene olmadı. Pembe botlarımızı giyelim. Ha, şöyle. Çu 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 çu. Bir mağaraya girdik gene. Aa, bir mağara. Sıradaki bölümümüz otuz üçüncü bölüm. Bir mağaranın içerisindeyiz. Ay, korkutucu bir köpek var burada. Farklı bir tane kemik atalım ona. Al bakalım sana bir kemik. Ha? O da mutsuz oluyor ama. Kemik de sevmiyorsun. Et seviyorsun bazen. Bazen istemiyor. Köpüş de gerçekten biraz köpüş yani. Ne istermiş bakalım köpüşçük. Korkutucu bir köpüş. Müzik dinlesin. Ha, biz müzik dinleyerek kaçıyoruz oradan. Hiç köpeği umursamadık. Zaten bağlıydı köpek orada. Hmm, nasıl geçeceğim burada bakalım. Abi bakalım, bak orada bir delik var büyüteçten. Bakalım biz ne var ne yok orada görelim, ondan sonra geçelim. Olmadı işte. Gene game over oldum ya. Dım dım dım.
otuz üçüncü bölüm. Aman tanrım, korkutucu bir köpek. Buradan nasıl çıkacağım? Müzik dinleyerek bari yanından uzaklaşayım köpekçiğin. La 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 la. Buradan nasıl geçeceğim? Bunu kullanacağım. Orayı kapatacağım ve bir anahtar gibi açacağım. <laughs> Çok çok eski bir televizyon. Bu televizyon çalışır mı? Pikachu izleyelim, çalışsın. Ah, bir televizyon içinden girdik çıktık, bir tanesinin içine daha girdik çıktık. Bize et, atraksiyon olsun bize. Bize action olsun. Bu kız hep başını belaya soksun, ben hep onu kurtarayım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın ve lütfen like atın.